Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in bugünkü paylaşımını sizlere takdim ediyorum arkadaşlar. Güzeller güzeli oyuncumuz Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir setten yepyeni güzel paylaşımları sizlere sunmaya devam ediyorum.
Samurai sword on my back. Don't know how to act. Maybe you should relax.
Sizler de Yalı Çapkını ile ilgili yepyeni anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanızsa kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın.
Maybe you should relapse. Just kidding.
Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop.